Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Milyonlarca vatandaş merakla bekliyordu. İşte bayram ikramiyesinin tarihi ve tutarı. Milyonlarca emekli, şehit yakını, gazi, dul ve yetimler, iş göremezlik geliri alanların beklediği bayram ikramiyeleri, Nisan'ın son haftası hesaplara yatacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Yıl sonunda %36,08 olarak açıklanan enflasyon oranının ikramiyeye yansıması durumunda 1100 lira olan tutar, yaklaşık 1500 TL çıkabilecek. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte gözler bayram ikramiyesine çevrildi. Bayram ikramiyesi uygulaması bu yılda devam ederken yaklaşık 13,5 milyon vatandaşa yapılacak ödemenin tarihi de belli oldu. Nisan'ın son haftası yatacak. Milyonlarca emekli, şehit yakını, gazi, dul ve yetimler, iş göremezlik geliri alanların beklediği bayram ikramiyeleri, Nisan'ın son haftası hesaplara yatacak. 1500 liraya çıkması bekleniyor. Yaklaşık 13,5 milyon vatandaşa ödenen ikramiye, geçen yıl enflasyona yakın bir oranda artırılarak 1100 liraya çıkarılmıştı. İkramiyede bu yılda geçen yıl olduğu gibi bir artışa gidilmesi bekleniyor. Yıl sonunda %36,08 olarak açıklanan enflasyon oranının ikramiyeye yansıması durumunda 1100 lira olan tutar, yaklaşık 1500 TL çıkabilecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.